Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okula iki hafta kala neler aldığımı çekeceğim. Şunu şöyle bir çantanın içine koydum, cetvelim çıkmış. Ve nereden olduklarını ve kaç fiyata olduklarını da söyleyeceğim bu arada. İlk önce cetvelden başlayalım. Şu şekilde bir cetvel aldım. Koyu pembe bir cetvel. Şu şekilde buradaki kalp detayına bakın, çok tatlı değil mi? Şöyle bu on, e, BİM'den aldım, on iki buçuk T L'ydi yani. P-, yalancıktan plastik aldım çünkü yani cam olunca bizim sınıf birazcık affedersiniz yani hayvanca olduğu için plastik daha iyi diye düşündüm. Şimdi diğerine geçelim. Bu şekilde bir, e, bir dakika alamadım. Bu şekilde bir defterleri isim soy isim yazılacak ve haftalık ders programı olacak bir, nasıl desem, haftalık ders programı aldım diyeyim. Adını tam olarak bilmiyorum. Böyle sticker, stickerlar gibi bir şey aldım. Bunun fiyatı yedi buçuk T L'ydi. Bunu da BİM'den aldım. Şu şekilde. E, di-, diğeri ise arkadaşlar şu şekilde bir kalem. Bunlar çift taraflı arkadaşlar. Yani çift taraflı olmalarının nedeni de şimdi size göstereceğim. Mesela şöyle bir sarı kalemim var. İlk ön tarafı şu şekilde göstereyim. Şu şekilde. İkinci tarafı ise şu şekilde. O yüzden böyle çift taraflılar ve ikisi de çok iyi yazıyor yani. Denedim daha önce. Yani bunlar da çok güzel ve ayrı ayrı renkleri var. Bunların nereden olduğunu biliyorum. Annem bunları BİM'den almış. BİM'den almış ama fiyatını söylemedi yani. O yüzden fiyatını söyleyemeyeceğim. Sadece BİM'den almış. Şu şekilde bir not defteri aldım. Ay bir dakika. Sticker yapışmış. Şu şekilde bir defter aldım. Böyle nasıl desem morumsu, lilumsu filan. Her şeyi ben mi bileyim yahu diyor. Yani tam benlik kitap falan da var. Böyle çizgili bir not defteri normal. Bunu bir marketten aldım. Hizmet Gross diye geçiyor. Gayet de güzel bence. E, bunun fiyatı ise arkadaşlar on T L'ydi. Çok güzel değil mi? Şimdi ise diğeri ise şu şekilde bir e, Mimax'ın şeyi şu şekilde. Bunu aslında arkadaşlar bir yerden almadım. Çünkü yani şuradaki dolaptan buldum bunu. <laughs> Yani dolaptan niye çıkıyorsa böyle bir şey ama benim olduğunu hatırlıyorum arkadaşlar. Bunu nereden aldım, kaça aldım inanın hiç hatırlamıyorum. Bunu da okulda kullanırım diye koydum.
Ben geldim, ne geldin ya arkadaşım ya?
Şimdi ise
Sen ne diyorsun orada lan?
Böyle üçlü bir tahta kalem aldım. Böyle Suzi'nin üç renkli böyle bir şey. Bim'den aldım bunu ve bunun fiyatı ise yirmi dokuz T L'ydi, yani çok ucuz. Ve bakın bunu çok sevdim. Bu şey, şu şekilde bir e, not defteri aldım arkadaşlar. Bunun bu kadar koyu olduğuna bakmayın, kamerada öyle gösteriyor. Kocaman sarılırım sana diye. Az önce ışığı kapatıp gitti de. Neyse, şu şekilde bir not defterim var. Bu arada arkadaşlar bunların ikisini aynı yerden aldım. Yani Hizmet Gross diye bir markette geçiyor ve bunun fiyatı on, bunun fiyatı da beşti. Çok tatlı değil mi ya? E, bu, nereden olduğunu söyledim, fiyatını da söyledim. Bir <laughs> unutkanlık oldu. Şöyle bir kalem açık aldım. Gerçekten çok kullanışlıya benziyor. Böyle çok güzel. Ablam da bunun sarısını aldı. Sarısının rengini fazla da beğenmedim. Bunun fiyatı on beş T L'ydi, yani on beş T L'ye değer. Bunu da Züccaciye'den aldım. Zümra Züccaciye diye <laughs> geçiyor şu şekilde. Bunu yani Züccaciyede bile çok iyi şeyler gelmiş arkadaşlar, nasıl desem. Çok iyi e, <laughs> okul eşyaları gelmişti. Benim param bunlara yetti. Bir tane gene şöyle bir mor bir kalem aldım uçlu. Bunların ikisini aynı yerden aldım, Züccaciye'den. Bunu aslında ablam aldı. <laughs> Ablam aldı. E, bunun fiyatı ise on beş T L'ydi, evet. Hatırlıyorum, on beş T L'ydi. Bunu da Zümra Züccaciye'den aldım. Daha bir sürü şey var bu arada ya. Hangi birini göstereceğim de işte. Şöyle bir pembe bir kalemim var. Arkadaşlar bu kamera gerçekten çok koyu gösteriyor. Yoksa bunlar, nasıl desem, bunlar bu kadar koyu değil. Çok açıklar. Açık renkliler. Ama kamerada neden bilmiyorum. Böyle gözüküyor. Bunu da ablam verdi arkadaşlar. Yani kullanmıyormuş, <laughs> çalışıyor. Neden ben bunları aldım diye gösteremiyorum ya. Ama neyse, devam edelim. Bu arada şuradaki ışık yansıma yaptığım için birazcık yüzümü kara göstertiyor. Zaten bizim kamera birazcık yani kötü. Şöyle bir kalem aldım. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar ben aslında çok büyük bir, yani nasıl desem şimdi küfür etmiyorum. Bakın şunu görüyor musunuz? Baksanıza perişan olmuş bir halde ben bunu aldım ve yani o kadar fazla kullandım. Bir sene falan kullandım ve böyle oldu. Ve bunun aynısı. Yani baksanıza nasıl kararmış. Aradaki farka bakar mısınız?
Aynısı bu arada. Şöyle şekilde göstereyim. Aynısı. Bunun burası yok arkadaşlar. <laughs> Bunun burası var. Aradaki fark yani bayağı bir şaşırtıyor ve bunun şeyleri de gitmiş. Ben şimdi kamerada göstermedim ama bayağı bir arada fark var ya. <laughs> Ben aslında bunu nasıl desem en uygun böyle on beş kırklardan falan vardı. Benim param da onlara yetmedi. Şöyle on beş T L'lik bir kalem vardı. Çok sıcakladım. Şöyle on beş T L'lik bir kalem almışım. Bunu aslında böyle bir yani bunu bunun al, alacağımı hiç düşünmemiştim. Oradan mor olanı ver dedim. Geri elime alınca fark ettim. <laughs> Hatta elime alınca değil, evde fark ettim. Ama bunun aynısı dedim. Geri kıyaslayınca fark ettim yani. Bu da on beş T L'ydi. Bunu kırtasiyeden aldım. Tekrar <laughs> söylüyorum. Anlamayanlar için. Bir tane şöyle gene Hizmet Gross'tan şöyle bir silgi aldım, şeffaf. Bu arada arkadaşlar ambalajlı değil yani, bu görüntüsü ambalajı değil, silginin üstünde bir baskı. Ve bu da çok iyi siliyor gerçekten. Bu şekilde bunu Hizmet Gross'tan aldım. Böyle bir market, yani market diyebiliriz. Bunun fiyatı e, sanırım on ya da on beş T L gibi bir şeydi. Evet, on on. on T L'ydi. Bir tane de Hizmet Gross'tan <laughs> Gross'tan gene bir tane sınav silgisi aldım. Bunun fiyatı da on T L'ydi. on muydu <laughs> artık beş miydi hatırlamıyorum. Çünkü çok zaman geçti. Bu şekilde bu yani bundan bile çok iyi siliyor. Hem de bunu sınavda kullanırım diye aldım. Çünkü bunu böyle çekip çıkartması zor. Bir dakika çıktı. Bunu niye böyle yapmıyorsun diyorsunuz. Çünkü aşırı şekilde kirlenebiliyor. O yüzden böyle yedek bir şey aldım. Şöyle mor bir uç aldım arkadaşlar. İçinde de bayağı var, sıfır yedi. Yani bunu da kırtasiyeden almıştım. Yani şu ikisini kırtasiyeden aldım böyle uçlu kalemle. Kırtasiyeden aldım. Bunun fiyatı da on beş T L. Yani her şey çok pahalı. Şu şekilde. Bunun bu arada kapağını açması zor. Bakın iyice ittirmeniz lazım. Parmağım ağrıdı. Böyle ittirmeniz lazım ki açılabilsin. Ama yani onunla da uğraşacak zamanım olmadığı için Hizmet Gross'tan daha bugün bugün bu ikisini aldım arkadaşlar. Bir de Annem almış. Neredeydi ya kalem? <laughs> Bugün de bunları aldım arkadaşlar. Bunu annem almış. Bunları da ben kendi paramla aldım. beş beş. Neyse. Bu şekilde bu uç aldım. Bunu da sınavda kullanacağım çünkü. Çünkü yani onunla uğraşırken zaman kaybı yaşayacağım. Ben bile zor çekiyorum yani. Çok zor açılıyor. Bir de karıştırabilirsiniz. Buradan itirmeye çalışıyor ama aslında burası. O yüzden kendime böyle de yedek bir uç aldım böyle. Açık direkt alırsın filan. Evet arkadaşlar, okula iki hafta kala neler aldığımı sizlerle <laughs> sizlerle paylaşmış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi buradan kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Video bitti. Şimdi de bunları koyması var ya. Okula da az kaldı ya. Okula da az kaldı. Gene erken uyanmalar başlıyor. Ama yapacak bir şey yok. Okulu da özlemiyor değilim şimdi. O kadar çok şey almışım ki. Koy koy bitmiyor. Ay, ambalajını yırtıyordum az daha.